Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Farming Simulator iki bin on yedi oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an, ee, domuz almaya geldik arkadaşlar tırımız ile. Şöyle göstereyim tırımızı da. Arkadaşlar haritadaki yerimiz, e, on sekiz numaralı tarla bizim arkadaşlar. E, yanında da domuz çiftliğimiz var arkadaşlar, tarlanın yanında. E, oyuna ilk başlarken on dört numara ve on dokuz numarada, e, gördüğünüz gibi yeşil yanıyor. on sekiz numarada yeşil yanıyor. on dört ve on dokuz numarayı veriyor oyun. E, bu bölüme girdiğiniz zaman direkt tarla sizin oluyor. E, ben para hilesi yaptım tabii ki de. E, on sekiz numara tarlayı aldım. E, yanında domuz çiftliği var arkadaşlar. Şu an tırım ile, e, domuz almaya geldim. Evet, e, domuzumuzu alalım yavaştan. E, bakalım kaç tane domuz sığıyor. yirmi bir tane domuz sığıyormuş. Al da yirmi bir tane domuz. yirmi bir tane domuz altmış üç bin euro yapıyormuş. Ya iyi bir şey değil yani. Aldık mı dayı? Bakayım. Nerede lan domuzlar? Ha, buradaymış. Kestirmeden gidelim ya. Kestirme deyince yani. Burada daha iyi gelir. Kapatalım. Şimdi şuradan dönemiyoruz. Yok, dönemiyoruz. Şöyle bakalım, şuradan dönelim. Tam direkt yardıralım. Şuradan çeksek daha iyi olur aslında. Geri alıştım ya. Ah belanı versin. Ne oluyor ki sana ya? Tabela indim ya. Arkadaşlar daha çok, e, Farming Simulator iki bin on yedi serisinin gelmesini istiyorsanız, bölümlerinin gelmesini istiyorsanız videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, tabii ki sadece Farming Simulator videoları çekmiyorum arkadaşlar. E, Minecraft olsun, e, Bully olsun. Onların videosunu da çekiyorum. Hatta e, şu an Minecraft'ta e, şey yapıyorum. E, büyük bir otel yapıyorum. Aşağı yukarı bir beş altı günden beri uğraşıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten büyük bir otel. Hani bir otel ne kadar gerçekçi olursa yani aynı onun gerçekçi gibi yapmaya çalışıyorum yani. Tıpatıp aynısını yapmaya çalışıyorum. O yüzden bayağı bir uğraşıyorum yani. Şöyle bir dönelim. Hadi dayı çek. Oğlum nereye geliyorsun? Şuradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağ taraftaki tarla bizim tarlamız. Yani yeni aldığım, satın aldığım tarla. Burası. Arkadaşlar şu gördüğünüz üç tane rüzgar santrali falan kendim kurdum hep. Ee, para hilesi yaptım tabii ki de. Ondan sonra bu hayvanları indirip tırımızda bir yıkayalım. Orada sağ taraf kulübelerin orada, samanlık kulübesinin orada yıkama aracımız var. Şöyle bir gel dayı. Düzgünce bir gir bakalım, gir gir. Evet biraz çıkma. Evet indirelim. yirmi bir tane. Şu an otuz altı tane olmuş galiba. otuz altı tane diyor da otuz altı tanesi nerede hani? Dayı ben görmüyorum. Bunun üstüne çıkabiliyor muyum? Bir tane burada var. Ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamamen doldurma şeyi yok mu acaba simülatörü? Tamamen doldurmuyor mu dayı yani? Bir böyle getirip getirip bırakacağız mı? Ne yapacağız? Tamam. Neyse. Şşş. Loy. Geri git şuradan. Allah'ın pisliği. Senin suyumuz yok herhalde lan. Neyse.
Şöyle bir gidelim yıkayalım ya. Kapat şunu. Kapat şu haritayı ya. Bu da bizim küçük arabamız arkadaşlar. Ee, daha biçer ve traktör almadım arkadaşlar. Nedenini ben de bilmiyorum ama. <laughs> Evet. Evet, evet. Evet, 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 evet. Ah, tertemiz olsun. Adamlar yapıyor abi ya. Allah. Çıkar önümüzden çıkar. Şöyle şöyle verelim. Şöyle. Kasamız temiz olsun, bunlarla hayvan taşıyoruz. Ne diyor? Daha fazla ilerlemeye engel oluyor. Bu kadar mı? Dayı şuraya çıkabiliyoruz mu ya? Hah. Benim çıkmak istediğim yer burası. Şöyle çıkayım. Şöyle. Hah. Daha fazla gidemiyoruz. Tamam da gidemiyorsak yapacak bir şey yok ya. Şöyle sadece aracımızı yıkasak yeter ya. Şöyle çamurluklarda çıkalım. Şöyle. Tamam dayı. Yeter bu kadar. Şimdi şöyle gidelim, park edelim. Arkadaşlar bazıları e, soruyor. İşte diyor e, abi Farming Simulator'ı nasıl yükledin? Bilgisayar özelliklerim falan ne? Yani e, düşük bilgisayarlar kaldırır mı falan diye soruyor. Arkadaşlar e, benim bilgisayarımın özellikleri e, iki gigabayt RAM var arkadaşlar. otuz iki bit, bir megabayt'ta internet ekran kartı var arkadaşlar. Yani öyle çok çok iyi bir bilgisayar değil. Hatta tam tersi. E, çok kötü bir bilgisayarım var. <laughs> Yani e, bazıları diyor abi ben de oynayabilir miyim, işte böyle böyle iki gigabayt RAM'im var. Bilgisayarım otuz iki bit falan diye. E, oynayabilirsin. Yani ben oynuyorsam sen de oynarsın yani, ne olacak? Bu ağaçları biz kestik ama. Şöyle şöyle bir park edelim. Evet.
Evet. Şimdi bizim suyumuz var mı oğlum? Suyumuz da yok lan. Herhalde. Aynen yok. Suyumuz var. <clears throat> Şurada da yok herhalde su. Aynen. Buraya da ben şey koydum arkadaşlar. Ee, güneş enerjisi koydum. Burada da arı e, şeyler kulübemiz var. Bunlar bize otomatik olarak para kazandıracak. Gördüğünüz gibi. Artı bir de o e, şu arka taraftaki rüzgar enerjileri bize para kazandırıyor. Neyse, e, evet arkadaşlar, e, videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. E, on dakika olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar, daha fazla Farming Simulator iki bin on yedinin videolarının gelmesini istiyorsanız, e, yorumlara yazın. E, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Minecraft, e, olsun, Blue olsun, e, farklı farklı oyunların videosunu çekip atacağım. Takipte kalmanızı öneririm size. E, kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şey de yok. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.